Herkese merhaba. Gelen birkaç soruyu yanıtlamak istedim. En çok gelen sorulardan biri, neden bu sıralamayı tercih ettiniz? Bu süreç Türkiye'den de yönetilemez miydi? Elbette tüm süreci Türkiye'de de yönetebilirsiniz. Yani Türkiye'den başvurularınızı yapıp Türkiye'de bekleyebilirsiniz. Fakat biz Estonya'ya gelip önce burada gerçekten yaşamak isteyip istemediğimizden emin olmak istedik. Emin olduktan sonra da başvuru süreçlerimizi başlattık. Ama siz tabii ki Türkiye'den de bunu yapabilirsiniz. Startup'a başvurduktan sonra kaçıncı günde onay aldınız? Biz Startup'a başvurduktan sonra on beşinci günde olumlu yanıtımızı aldık. Startup vizesiyle birlikte eşimizi ve çocuğumuzu da getirebiliyor muyuz? Evet, startup vizesiyle birlikte eşinizi ve çocuğunuzu da getirebiliyorsunuz ve onların da oturum hakkı oluyor. Startup projemizin onaylanması oturum almamızı garantiliyor mu? Ne yazık ki hayır. Startup e, bambaşka bir süreç. Oturum izni olayı bambaşka bir süreç. Startup'a Startup komitesi karar veriyor ve sadece projenizi değerlendiriyor. Yani bu e, iyi bir proje diyor, olumlu bir yanıt veriyor veya olumsuz bir yanıt veriyor. Ardından başvuracağınız oturum süreci bambaşka bir süreç ve ne yazık ki startup projenizin onaylanması oturum almanızı garantilemiş olmuyor. Startup'la mı oturum izni almak daha kolay yoksa şirketle mi oturum izni almak daha kolay? Bu çok çok zor bir soru ve ne yazık ki buna bir cevap veremiyorum. Çünkü hem şirketinizin durumuna bağlı, yani ne kadar kazandığına, ne kadar vergi ödediğine veya aynı zamanda diğer alanda startup projenize, startup projenizin çalışır durumda olup olmamasına falan bir sürü şeye bağlı. Ne yazık ki buna net bir cevap vermek mümkün değil. Neden Schengen vizesiyle değil de D vizesiyle geldik? Çünkü Schengen vizesi tek sefer için maksimum doksan gün kalış hakkı sağlıyor. Ve biz burada daha fazla süre kalmak istedik. En az beş altı ay süre kalıp buradaki hayatı, yaşamı, kültürü, şartları deneyimlemek istedik. Bu sebeple de D vizeye başvurduk ve D vizesiyle geldik. Buraya geldikten sonra süreç nasıl ilerledi, ev nasıl kiraladınız gibi sorular da var. Bunları yeni videolarımda anlatacağım. Sorularınız varsa lütfen sorun, seve seve yanıtlarım. Şimdilik hoşça kalın.